Hepinize merhaba, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte dünyayı ikiye bölme oyunu oynayacağız. Bu videoyu Baturay'dan çaldım. Evet, bunu ben yaptım. Ben Tatar Ramazan. Bugün bir susayım ya, ne çok konuşuyorum. Oyunumuzun ismi Solar Smash. Dünyaya birden fazla bir şeyler yapabildiğimiz bir oyun. Among Us'tan sıkıldık, başka oynat diyenler için bu video. Hadi başlayalım demeden önce ne yapıyoruz? Aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu videoya yirmi beş bin like bekliyorum sizden. Şu an karşımızda bir adet dünya var. Uf, bak sen şu dünya diyor. Ya benim dünyam sensin diyenlere gönderin bunu. Buna neler yapabiliriz? Şimdi dünyayı yedi nokta yedi bin yok yedi milyar yedi yüz seksen sekiz milyon kişi mi var oluyor? Bilmiyorum, matematik iyi değil. Ha, dünyayı öldürüyor şimdi. Şimdi. Aa, burada farklı gezegenler var. Bu ne lan? Çok ilginç. Ha, dünyayı böyle gösterebiliyor muyuz? Hayır. Dünyayı dünya olarak gösterelim. Mor da çok güzel duruyor lan. Ana! Kendim yapabiliyorum. Kendi dünyamı kendim yapabilir miyim? Full mavi böyle. Ha. Çöl, toprak böyle. Biraz şöyle olsun. Güneş, güneş. Hayır, soğuk olmasın. Üşüyorlar. Üşümesinler. Kendi üst, üstü şey olsun aynen. Şöyle kırmızı olabilir mi? Kırmızı, kırmızı. Ya boş ver ya. Biz daha sonraki bölümlerde kendi dünyamızı yaparız. Şimdi önce bir meteor yağdırıyoruz, tamam mı? Pew. What? yüz yetmiş dokuz milyon insan öldü mü? Hadi bir daha. Full meteorla. Dünyayı ikiye delmek istiyorum. Aman tanrım dedim. Karşıdan delindi mi? Oo, hayır hayır hayır. Hala delinmemiş. Hala delinmemiş. Delinmemiş. Delinsin, karşıya geçmesini sağlamak istiyorum. Patladı dünya. Direkt yedi nokta hepsi öldü. Ama böyle olur mu ki ya? Bir daha. Restart. Reset planet. <laughs> Mobil oyun olduğunu evet tabii ki hissetmemiz lazım. Aa, ben. Geç. Skip. Hmm, uzaylı istilası. Şuralara mı bak? Şu, Türkiye nerede lan? Aha. Baş koymuşum yoluna Türkiye. Herkes uzaylı bekliyor Türkiye. Türkiye uzaylı gelsin. Uyu. Türkler farklı bir ırk, bunu anlasın insanlar. E, aman tanrım oğlum, uzaylı kaçıracağız sandım. Niye patlattık Türkiye'yi? Türkiye'de dört yüz on milyon insan mı var lan? Sikiye. Gerçi sadece Türkiye patlamadı. Baya her yer patladı. Bütün bütün şey ne? <laughs> İçerisinde Türk bulunan bütün ülkeler patladı oğlum. <laughs> Lan be. Bu neymiş? Solucan mı? Uyuu. Şuraya gönderelim. Aha, bir şey gitti. Allah belanı. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne? Dandik bir kasadan Messi mi? Dur. What? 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 Nereden çıkacak lan o? Bir taraf. Oha oha oha. Oha.
Epic. Tamam yeme, tamam yeme, çok iyi, yeter. Yeter öç, yeme. Yeme bunu, uzaylı bunu ka- kaçır, bunu kaçır, bunu kaçır. Bütün uzaylılar kaçırın şunu. Her şeyi yiyor. Saldır, saldır uzaylı saldır. <laughs> Dünya takılıyor şu an. Dünya pinge, pinge girdi. Oğlum git lan, git lan. Yürü git lan. Yedin bütün halkın yarısı, Thanos musun nesin? Her tarafı mahvettin. Dünya takılıyor. Dünyada lag var. Çok takılıyor ama cidden ya. Oyunu kapatıp tekrar açalım bence. <laughs> Bence tekrar Reset Planet. Reset Planet. Şimdi diyebilirsiniz ki sen bu oyunu niye oynuyorsun? Hayırdır? Bilmiyorum vallahi. Ben izlendiğini gördüm, ondan oynuyorum. Yoksa hiç bayağı dünyayı dünyayı ortadan ikiye ayırdım nokta com. Öyle bir şey. Su içelim. O zaman denizlerde deniz canlılarını öldürelim. Ama bu insan vardı. Deniz neyse. Neyse neyse tamam. Oha bu ne lan? Ay mı çarpıyor? Çarpsın lan şuraya. Oha oha ay çarpıyor. Wow! Wow! Oğlum çok iyi lan. Peki zamanı hızlandırırsam kendini tedavi ediyor mu dünya? Hani regenerate, hani böyle. Mesela deniz yıldızının beş bacağından birini keserseniz tekrar zamanla çıkıyor, biliyor musunuz? Yani fen bilgisinde öğrendiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Dünyada da böyle bir şey oluyor mu acaba? Hızlandırayım bir, hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Çok göze benzedi böyle. Hani böyle yuvarlak bir şey yapıp diye bastırmışsın gibi. Dünya kendini yenilemiyor. Ha, yeniliyor mu? Yok, dokuz yüz doksan iki milyon kişi ölmüş. Bakayım. Ha, tekrar doğuruyor musunuz? Doğurun lan, yedi milyona çıksın geri. iki, dört milyon kişi doğuramadınız mı? Hadi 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 devam. Durmayın. Bir tane daha. Aman tanrım. De tam karşısından yapalım bak. Şöyle. Acaba iki tarafı da böyle olsun şöyle diye. Aha bu burası mı oluyor? Evet. Oba. O yedi milyon kişi öldü. yedi yüz bin kişi kaldı. Bence yedi yüz bin kişi dünyada barışı sağ... Sizden bir bok olmaz. Geberin lan. Hiç barış marış sağlayamazsınız siz. Siyah! Dünya mı yok artık dünya. Acaba neye benzeyecek? Bir dakika. Müziğe benzedi. Müzik yapıyor gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Tuhaf bir şekilde eğlenceli bir oyun. Cidden tuhaf ama. Niye eğleniyorum lan ben bu oyunda? Vallahi eğleniyorum. Şirinlerin evine benzedi ya. Şirin baba! Şirin baba! Güçlü Şirin, Şirineyiz. <laughs> E geriye ne kalacak? Komple her tarafı yok etmek istiyorum. Gezegen saldırısı. Ratatatatata. Apua apua apua. Bowling oyunu gibi hisset. Lan kaçtı. Bir dakika, güneşi vurabilir miyim? Şöyle saldır lan. Salalım. Hoppa çevir. Hayır bak. Şöyle tepeden iki tane atalım. Heh. Nereye gidiyor onlar? Onlar nereye gidiyor? Yok oluyorlar. Kalmadı dünya. Dünya falan yok artık. Aga be. Gözlerini kapat bro. Ne görüyorsun bro? Hiçbir şey bro. İşte dünya sensiz böyle bro. Bro. Okey, gezegen kalmadığına göre restart. Bu ne? Ne oluyor lan? Ne? Ne? Dandik bir kasadan Messi mi? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan hakikaten? Oha. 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 Bir de şuraya. Şöyle. Hmm, o tabaktakileri bana vereceksin. yedi milyar insanın yedi milyarı da yani milyar milyar yok ettim. Bir de şuradan. Bir de alttan. Bir de buradan. Dört bir yandan kuşatılmış dünya gibiyim. Hiç tadım yok gene. <laughs> What the fuck, çok iyi oldu. Restart. Hayır, insan öldürmeyi değil, dünyayı şekle sokmayı seviyor. Aa, bu ne? Apua. Oo. İkiye bölebilir miyim? Çok iyi değil mi? Çok iyi değil mi? Lazer saldırısı. Laser attack go! Run the bullshit go! İkiye nasıl böleceğim acaba? <laughs> Pac-Man gibi olmadım. Ay ya yapma ya. Dur bak, bir de göz yapacağım. Hoppa. Hoppa. Hey hey. Kanka bir dünyayı çevirmek istiyor ya. Aa, sıçtın attın ya. Ben bunu göz insana benzetmeye çalışıyordum. Ya şuralardan tutacağız. Dur. Şöyle. Hoppa. Hoppa. Yeah. <laughs> Benim dünyam Joker bro. Ya bir dur lan, neyi yapmadığıma bakmaya çalışacağım. Ağzına sıçayım. Şunu yapmadım. Bu ne? Aydınlık yerlere yapalım. Düz ateş ediyor. Bu da ateş ediyor. Bununla bunun ne farkı var ki? Kalın ateş, ince ateş mi ne? Farkı yok.
Bu da aynı. Aynı. Bu ikisi aynı. Bu ikisini sev. Peki bu? Bu neymiş? Hoppa. Ne o ne lan? Aha, Thanos ve orduları. Dur, tek başına ne yapıyor onu görmek lazım. Işın mı atacak? Başka bir şey yap ya. Işın sıktı artık. Başka bir şey. Hayır ya. Oha. Oha, no, nasıl lan? Nasıl lan? What? Nasıl lan? Oha! Tek başına yaptı bunu. Ananı satıyor. Bir daha bir daha ama bak birden fazla. Bak şimdi. Efsaneymiş lan. Run the bullshit go. <laughs> Sonradan gelmişler. <laughs> Aa! Oğlum çok güzel görüntü oluyor lan. Görüntü efsane. Dağılın lan. Hadi bitti, oyun bitti. Dağılın. Diye böyle gitmeleri çok güzelmiş. Sesi falan. Çok iyi lan. Uf, epik, epik, epik. Efsaneydi. Yalan yok, başta oynayana kadar bu oyunun niye bu kadar sevildiğini anlamamıştım. Ama şu an anlıyorum. Biraz eğlenceli ama yeni şeyler eklenmedi. Bu az bayağı ya. Şu neymiş? Top gibi bir şey var burada. Türkiye'ye atalım bunu. Türkiye'ye sal, sal bakayım. Bu ne ya? Bir dakika orada durdu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Farklı bir şeyler olacak. Ne oluyor oğlum? Yapıştı mı oraya? Ne oluyor? Bir de üstüne şunu mu atsan? <laughs> Bir dakika. Topa yol açayım. Gel oğlum. Aşağı aşağı. Gelsene evladım. Ne oluyor lan? Magmaya geçti lan. Ne oldu lan? Arka taraftan çıktı mı? Yo. Oğlum top.
Ve böyle bir dünyada hala dünya hayatta mı yarısı? Neredeyse dört milyon hala, milyar hala hayatta. İlginç bir olay oldu. Bir dakika. Top patlıyor. Yine patlayacak mı acaba, ben mi patlattım? Bir dakika bekliyorum. Bu sefer daha içeride olduğu için patlasa daha çok etki yaratacak. dört milyar insanın kaçı ölecek bakalım. Yo, bir şey olmuyor. Ben patlattım bence. Etkilendi galiba attığım ateşten falan. Çünkü bak bak ben patlatıyorum aynen. Yoksa patlamıyor. Ama iyiymiş yani. Bum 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 bum. Top saldırısı. You go pır. Fuyu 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 fuyu. Dünyayı toplara. Oo bak şimdi aklıma fikir geldi. Dünyayı toplarla kaplayacağım. Sonra bu. Thanos ordusu saldır. Random bullshit o. Bir tane top hareket ediyor. <laughs> Top Thanos ta, bu topa ateşle, topa topa. Dünyanın içinden geçin. Yok edin lan dünyayı. Thanos ordusu. Bak şimdi efsane olacak. Epik olacak. Bölgesel patlamalar falan geliyor. Hadi bakalım. Boom. Toplara ne oldu lan? Ya çok güzel görüntü. Şunlar top galiba, aşağı düşüyorlar. Bence güzeldi. İlginç şeyler oluyor. Başka neyi denemedik? Şunu denemedik. Göktaşını denememişiz. Saldır oğlum. Bum. Bu çok be çok basic yani, göktaşı. Kimse ölmedi zaten. Suda suya suya düşüyor tamam. bir milyon insan öldü. iki milyon. on iki milyon. Ama hani on iki milyon nedir ki? On iki milyon. Kim takar on iki milyonu? Şu neymiş? Füze saldırısı. Çiu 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 çiu. Türkiye'ye saldırayım. <laughs> Millet Türkiye'ye düşman sanacak beni. <laughs> Hayır oğlum, haritada Türkiye'yi görmek hoşuma gidiyor da galiba az önce yanlışlıkla saldırdım çünkü bulamıyorum. Oba, saldırın Türkiye'ye, saldırın. Aaaa! Tamam tamam, Türkiye'ye saldırmayın. Tamam yeter. Yeter bu kadar. Yeter. Copper. En son şunu denemedim. Bu şey. Ozon tabakası mı? Ne lan bu? Hoppa. Oha. Kara delik. Oha. Oha. İçine çekiyor. Nereden baksam yuvarlak görünüyor la. Bu ne la? Bir sürü delikler. Delikler, delikler. Delikler. Hadi bakayım. Saldırın tüm delikler.
Dünya tarafı iyi. <laughs> Çok iyi değil mi? Ba, hashtag pasta dilimi. Nasıl dünya kardeşim? Bak arada solucan da geliyor. Dünya üç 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 delikli dünya oldu. Bu ne lan? Lan ne yiyorsun sen? Puhi doyuramadık bir türlü. Buna sıksam. Aa, yeme lan yeme. Her tarafı deldin geçtin. Pislik. Ya aşağı yukarı bu kadar. Eğer güncellemeyle daha fazla şeyleri gelirse daha da değişik olabilecek. Daha şey değişik şeyler. Ama bu videoluktan bu kadar. Böyle bir video çekmek istedim. Sırf diğerlerinde çok izlendiği için kendime de izleme kazanmak için böyle yaptım. Evet. Evet biliyorum, şerefsizim biliyorum. Sen ben bir karakter, evet biliyorum biliyorum. Tamam tamam. He, he. Neyse şakayı bir yere bırakırsak bu videoluktan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıda kanalıma abone olmadıysanız hala aşağıdaki yuvarlak butona basarak abone olabilirsiniz. Çıkan zil butonundan bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle beğen tuşu var. Beğen tuşuna basaraktan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Soldaki çıkan videolara bakarak da sizler için seçtiğim videolara bakabilirsiniz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Ben Enes ve çıktım.